Evet, ben Hayal Düğün Sarayı'ndan Haydar Ceylan. Kendim de burada müzisyenim. Bugün nasıl oldu? İşte haberleri de duyduğumuz zaman bayağı bir etkilendim. Etkilendikten sonra sağ olsun hemen şefimi aradım. Ne yapabiliriz? Nasıl yardım yapabiliriz? Neler edebiliriz diye. Şimdi sağ olsun şefim de dedi yardımı toplamak önemli değil. İş önemli olan bu yardımı yerine ulaştırmak. Önce bir dedi ulaştıracağımız araçları bir bulalım. Nereden buluruz, nasıl buluruz? Bayağı bir konsolosluğu falan aramaya başladım Mehmet abi. Ondan sonra dedi onayı geldi. Böyle böyle tırlarla göndereceğiz. Tamam dedik. Biz de kendi aramızda bir organize yaptık canlı yayın Hayal Düğün Sarayı adına. Sağ olsun yerli yabancı. Bütün insan halkımıza, herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten muhteşem yani. Umduğumuzdan çok çok fazla oldu. Daha bu yarın da olacak. Tekrar işte yarın gel yardıma ulaştırmaya çalışan halkımızdan da rica ediyorum. Özellikle yardımları gönderirken elbise, ayakkabı, battaniye gibi malzemelerimizi ayrı ayrı paket yaparsak gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Çünkü ikinci bir emeğe biz emek vermeyelim. Bayağı bir yoğun olacak. Buradan herkese teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun.
Şimdi sabah ben <clears throat> televizyonu açıp da bu olayı duyunca zaten duyarsız kalmamız mümkün değildi. Ne yapabilirizin hemen düşünmeye başladık. Nitekim önce oğlumla bir istişare yaptım, Mert'le. Daha sonra müdürü, işte Haydar'ı, Mücahit'i, diğer arkadaşları aradım. Önce araştırmasını yaptık. Yani biz bu yardımları toplarız. Bundan da emindik zaten, bizim Türk halkımızın kesinlikle bu konuya duyarlı olacağını da biliyorduk. Bırakın Türk halkını, yani Çerkezi, Lazı, Alevisi, Sünnisi, Avusturyalısı, Yugoslav'ı, Çeçeni, her millet geldi. Yani herkes bu <clears throat> işe el attı. Ama öncesini bir ayarlamamız lazımdı. Yani biz bunları toplarız ama nasıl göndereceğiz? Önce bunu çözmek lazımdı. Nitekim MÜSİAD'ın iki tane tırı çarşamba günü Allah nasip ederse gelecek. Ama çarşambadan önce de bizim bunları tek tek ayırmamız lazım. Bizden özellikle rica ettiler. Yani bu paketin içinde ne var? Ne olarak vereceğiz? Onu bilmelerini istediler. Biz de yarın inşallah bir 30-40 kişi ayarladık. Buradan da yine sesleniyorum. Eğer yardım etmek isteyen kim varsa, erkek, bayan, yaşlı, genç hiç fark etmiyor. Bize gelip de yardımcı olurlarsa çok çok memnun oluruz. İnşallah ayırdıktan sonra da çarşamba günü tırlarla göndereceğiz.
Mehmet Bey, çarşamba gününe kadar efendim Hayal Düğün Salonu'na eğer bezdir, battaniyedir bu tür yardımları getirmek isteyenler getirebilir. Doğru mudur? Perşembe gününe kadar mı getirebilirler?
Çarşamba günü gece çarşambaya kadar getirirlerse saat 11-12'ye kadar, çarşamba günü öğlenden sonra tırlar gelecek. Çarşamba öğlenden sonra zaten getirseler de bizim onu gönderme ihtimalimiz yok. Ha şöyle olma ihtimali var. Ben yarın Büyükelçiyle de Ozan Bey'le de görüşeceğim inşallah. Eğer ola ki ek bir tır ayarlayabilirsek yine toplanan veya buradakiler iki tırın üzerinde olursa mutlaka onun da bir çaresini bulacağız.
Peki efendim, şu an biz gördüğümüz kadarıyla bayağı dolu. Burada herhalde bir 1,5 tır falan bir yardım var mıdır?
Fazla. Yani yaklaşık 2,5-3 tır.
2,5-3 tır.
Evet var. Dediğim gibi eğer iki tır almasa aldırmaya çalışacağız. Ola ki almadı, bunu mutlaka bir çaresini bulacağız.
Evet beyefendi, bugün mükemmel bir organizasyon yapıldı burada. Bayağı da iyi vatandaşlarımızdan ilgi çoktu. Önce sizi tanıyan bir de düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Tosun. Hayal Düğün Salonu Müdürlüğü'nü yapıyorum. Vallahi benim tek kısa bir şey söyleyeceğim. Yani herkesten Allah razı olsun. Başka bir şey demek istemiyorum.
Peki siz neler söylemek istersiniz beyefendi?
Valla çok güzel bir gündü. Herkes yardımcı oldu. Herkes geldi, elinden geleni yaptı. Umarız yarın da aynı şekilde devam ederiz. Önümüzde çok daha iş var. İnşallah en kısa sürede yarın bu işi de bitirmiş oluruz.
Ben Hayal Düğün Salonu'nda müzisyenim. Burada çalışıyorum zaten. Bugün organizasyonun başından beri kapıda işte araçları aldık abi, işte herkese tek tek organize etmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Sadece biz değil, bir ton gelen misafirlerimiz, arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oldular. Bu arada sadece bizim Türkler değil, yabancılardan da gelenler oldu. Onlar da aldık. Onlar da yardımda bulundular. Hatta buraya ilk gelen de yabancıydı. Karı koca çocuklarıyla beraber yabancılardı sağ olsun.
Avusturyalılardan da bayağı ilgi var mıydı?
Evet, onlardan da vardı. Yugolardan, yani hepsinden vardı sağ olsunlar. Çeçenlerden, yani onlar herkes geldiler. Tek tek orada araçlarda işte organize etmeye çalıştık. Zaten sözün fazlasını Mehmet abim ve Haydar abim söylediler zaten. Biz mükemmel bir milletiz. Bu konuda zaten diyecek hiçbir şey yok. Bayağı uğraştılar. Yani bugün kimse bu kadar beklemiyordu. Ama yani bütün salonlar organize yapan herkes bu kadar malzeme geleceğini ya da uğraşacağını kimse bilmiyordu. Yani araçlardan yollar kapandı. Ne kadar burada araç geldi, yani gelip gidenin haddi hesabı yoktu bugün. Buradan da yine çok çok teşekkür ediyoruz bu organizasyonlara yardımcı olanlara. İşte zaten her şeyi anlattı Mehmet abi, Haydar abim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine eğer gelmek isteyen olursa, yardımcı olmak isteyen olursa, işte paketlemede zamanı olan çalışmayan arkadaşlarımız varsa yine onları da buraya bekliyoruz. Teşekkürler.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan TV.